Bir önceki dersimizin devamında mutlak değerli denklemlerin çözümüne devam ediyoruz. Ee, ilk örneğimizde başlamadan önce videomu beğenip değerli yorumlarınızı büyük harflerle yazıp zil bildirimine basarsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sorumuz üç eksi x'in mutlak değeri artı x eksi üçün mutlak değeri eşittir sekiz denkleminin çözüm kümesini bulunuz şeklinde. Bizim burada yapmamız gereken özelliklerde de söylemiştim zaten. Şöyle bir şey vardı bakın. Yani x eksi y'nin mutlak değeri eşittir y eksi x'in mutlak değeriydi. Ne demiştim? Baktınız ki mutlak değerin içinde bir, bir ifadenin eksiyle çarpılmışı diğer mutlak değerin içindeki ifade ise onlar da birini diğeri cinsinden eşit olarak yazabiliyoruz demiştik. Konuşmuştuk bunları. Demek ki ben burada üç eksi x'in mutlak değeri yerine x eksi üçün mutlak değeri ya da x eksi üçün mutlak değeri yerine üç eksi x'in mutlak değeri yazarsam böylece benim denklemim tek bilinmeyen cinsinden olmuş olur. O zaman ben tercih tamamen size bağlı. Ben şöyle yapıyorum. Yani x eksi üçe benzetmek istedim. Demek ki bunun yerine x eksi üçün mutlak değeri yazabilirim. Yazıyorum hemen. X eksi üçün mutlak değeri artı x eksi üçün mutlak değeri eşittir sekiz. Yazdım. Şimdi bakın bunları bir eleman gibi düşünün. Yani burada bir tane x eksi üçün mutlak değeri var. Bir tane daha kaç tane olur? İki tane olur. Yazıyorum hemen. iki tane x eksi üçün mutlak değeri eşittir sekiz. Bu her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman bakın böldüm. X eksi üçün mutlak değeri ne oldu? dört oldu. Şimdi burada düşünüyorum. Kimin mutlak değeri dörttür? Demek ki burası artı eksi dört olmalı. O zaman yazıyorum hemen. X eksi üç ya dört veya x eksi üç eksi dört. üçü karşı tarafa atıyorum. X eşittir yedi oluyor. Veya x eşittir üçü karşıya attım. üçten dört çıktı. Eksi bir olur. Demek ki yedi veya eksi bir şeklinde çözüm kümemize dahil ediyoruz bulduğumuz değerleri. Bir başka örneğimize bakalım. Bakın burada da sorumuzda dört x eksi sekizin mutlak değeri eksi iki eksi x'in mutlak değeri eşittir dokuz verilmiş. Şimdi öncelikle şu dört ile sekiz her ikisinde de dört çarpanı ortak. O zaman önce bir dört parantezini alayım diye düşünüyorum. dört parantezini alıyorum. X eksi ikinin mutlağı.
Eksi iki eksi x'in mutlak değeri eşittir dokuz yazdım. Yazdım. Şimdi bu dört çarpım durumunda ya burada. Ne demiştik mutlak değerde çarpım durumunda olduğunda? Ayrı ayrı mutlaklarının çarpımına eşit. Demek ki bu dört dışarı çıkarsa dört olarak çıkacak. X eksi ikinin mutlak değeri oldu. Eksi iki eksi x'in mutlak değeri eşittir dokuz yazdım. Şimdi x eksi ikinin mutlak değerine baktığım zaman içindeki ifade x eksi iki, burada iki eksi x. Demek ki x eksi iki ile iki eksi x arasında nasıl bir ilişki var? Biri diğerinin eksiyle çarpılmışı. Yani şu ifade şunun eksiyle çarpılmışı. E, biri diğerinin eksiyle çarpılmışıysa mutlakları nasıl oluyordu, birbirine eşit olmuyor muydu? Mesela x eksi y'nin şöyle x eksi y'nin mutlak değeri eşittir y eksi x'in mutlak değeri dememiş miydik? Demiştik. Bunu uygulayacağız burada. O zaman ben bunun yerine x eksi ikinin mutlak değeri yazabilirim. Ve yazıyorum da. Şimdi dört tane buradaymış. Bakın dört tane buradaymış. Bir tane çıktı. Bir tanesini çıkardık. dört tane x eksi ikinin mutlağından bir tane çıktı. Kaç tane kalır? üç tane kalır. Her iki tarafı üçe bölüyorum. Böldüm. Bakın x eksi ikinin, yani şuradan taşıyayım şöyle. X eksi ikinin mutlağı eşittir üç oldu. Buradan kimin mutlak değeri üç diye düşünüyorum. Artı eksi üçün olur. Demek ki x eksi iki ya üç veya x eksi iki eksi üçtür. O zaman ikiyi karşıya atarsam x eşittir beş veya x eşittir iki eksi üçten eksi bir bulurum. Demek ki ne diyor bana? Denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Demek ki ben buna bir diyorum. Buna da iki diyeyim. Denklemi sağlayan x değerleri toplamı beşe birdir. Bunların toplamını istiyor. beş ile eksi biri topluyorum ve dört yazıyorum. Bir başka soruya bakalım. Bakın bunda da aynı. Yani şuraya hemen gözümüz şuna takılacak. iki, on. Demek ki iki çarpan ortak. üç, on beş. Demek ki üç çarpan ortak. İlk yapmam gereken işlem o. Yani ortak çarpan parantezi varsa mutlağın içinde onu alacağım. beş eksi x'e dokunmuyorum. Eksi. iki parantezini alıyorum. X eksi beş yazıyorum. Artı diyorum. üç parantezini alıyorum. X eksi beş yazıyorum. Eşittir on diyorum. Sonra bu ikiler, bakın bu mutlak değer dışına çarpımın mutlağından çıkacak zaten. beş eksi x'in mutlak değeri diyorum. Eksi iki tane x eksi beşin mutlak değeri. Ondan sonra artı üç tane x eksi beşin mutlak değeri eşittir on yazdım. Şimdi beş eksi x'in mutlak değeri zaten x eksi beşin mutlak değerine eşit.
Bunu konuşmuştuk. Ondan sonra demek ki bakın bir tane burada var. üç tane de burada var. dört tane. dört taneden iki tane çıktı. iki tane x eksi beşin mutlak değeri kalır. O zaman burada eşittir on yazarım. Her iki tarafı ikiye bölerim. Ve x eksi beşin mutlak değeri eşittir beş olur. Bu ne demek? Ee, şuradan şöyle yukarı doğru taşıyayım. X eksi beş ya beştir veya x eksi beş eksi beştir. Zaten buradan x sıfır gelir. Veya buradan da x on gelir. Bize diyor ki soruda denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı. Yani ben buna x bir buna x iki dersem x bir ile x ikinin çarpımı zaten sıfır yutan eleman olduğu için on çarpı sıfırdan sıfır olur. Bir diğer soruya bakalım. Bakın burada direkt yazacağım mesela. Mesela bu beş çarpı x, beş mutlağı çarpı x'in mutlağı beş x, beş mutlak x diye yazarım. Yazdım. Peki eksi x'in mutlak değeri neye eşitti? Eksi x'in mutlak değeri x'in mutlak değerine eşitti. O zaman ben bunun yerine mutlak x yazarım. Yazdım. E, eksi üçün, eksi üç x'in mutlak değerini nasıl yazıyorum? Eksi üçün mutlak değeri çarpı x'in mutlak değeri. Yani bu da üç mutlak x'miş. O zaman şu eksi ifadeden gelen ve bunun yerine üç mutlak x yazıyorum. E, iki mutlak x'i nasıl yazarım? Mutlak değer içinde iki x'i. iki mutlak iki çarpı mutlak x. Bunun yerine de iki x yazdım. Hemen yani iki mutlak x şeklinde yazarım. Eşittir on iki derim. Şimdi ben bunu bu şekilde yazdım. Şimdi aynı türden oldum bunlar. Hepsi mutlak değerli cinsten oldu. Bakın mutlak x cinsinden. Yani artıları kendi içinde, eksileri kendi içinde toplayıp işte kalanı yazacağım. beş mutlak x burada var. iki tane de burada var. yedi mutlak x yaptı. yedi mutlak x'ten. Şimdi eksi olanları çıkaracağım. Bir tane burada var. üç tane burada var. dört tane. dört tane mutlak x'i çıkarırsam on iki kaldı. yediden dört çıktı. üç mutlak x eşittir on iki. Her iki tarafı üçe bölüyorum. Mutlak x eşittir dört. Bu ne demek? Kimin mutlak değeri dört? Demek ki buradan x eşittir dört veya x eşittir eksi dört yazarım. X değerlerin oranı. Yani bize dememiş ki önce şu olsun. Fark etmez gerçi. Eksi dördün dörde ya da dördün eksi dörde oranı nedir? Eksi birdir.
Bir diğer soruya bakalım. Şimdi bakın e, bu sözünü ettiğim özelliklerde en sonlarda gösterdiğim bir şeydi. bir eksi x, x eksi bir olarak çıkmış. Yani bakın şunun şurasının işaret değiştirilmiş hali çıkmış. bir eksi bir olmuş. Eksi x, x olmuş. Hangi durumda çıkıyordu? Ve şöyle bir özellik göstermiştik. Eksi x, x yani şurası şöyle bir şey. Sileyim. Mutlak değer içinde x eksi x çıkıyorsa, bakın eksiyle çarpılmış halinde çıkıyorsa x ne demiştik? Ya negatiftir, e bir de sıfır olursa da sağlar demiştik. X küçük eşit sıfırdır demiştik. O zaman ne diyeceğiz biz? Yani bizim mutlak değer demek ki bir eksi x küçük eşit sıfır yazmalıyız. bir eksi x negatifmiş ki işaret değiştirerek çıkmış. O zaman bir küçük eşit x'tir bu. bir küçük eşit x ne demek? X bir dahil birden büyükmüş. Bir daha. Yani sayı doğrusunu çizsen sıfır burası desem, bir burası desem, bir dahil birden büyükler. Bakın burası. Burası artı sonsuzdur. Yani dahil olduğunda birden kapatıyorduk. O zaman Ç'yi nasıl yazacağım? Birden kapatacağım. Sonsuzdan açacağım. Bakın mesela burada iki x artı dört olduğu gibi çıkmış. iki x artı dört. Ne, nasıldı özelliklerde? Diyordu ki mutlak x eğer x olarak çıkıyorsa x'imiz ya pozitiftir ya da bir de sıfır da sağlar. Bakın sıfır sağlar burayı. O zaman buraya eşittir sıfırı da dahil edebiliriz. O zaman iki x artı dört ne diyeceğiz? Büyük eşit sıfır olmalı. O zaman dördü bu tarafa atıyorum. Yani eşitsizlik çözümü gibi çözeceğim. iki x büyük eşit eksi dört. Her iki tarafı ikiye böleceğim. Ve x büyük eşit eksi ikidir diyeceğim. Sağlayan en küçük tam sayı kim oluyor? Eşit olduğu değer eksi iki değeri oluyor. Demek ki x eşittir eksi ikiymiş. Bakın e, denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada iki koşul var. Birincisi şunu dikkat edeceksiniz. X eksi bir yani mutlak değerin içindeki ifade bizim önemli baz aldığımız yer. X eksi bir sıfırdan büyük ya da eşitse, sıfırdan büyük ya da eşitse x eksi bir olarak çıkar. Olduğu gibi çıkar. Bu denklemi çözeceksin. Şunu düzeltelim.
Bir de x eksi bir negatifse, negatifse işaret değiştirerek çıkacak. Yani eksi x artı bir olarak çıkar. iki x artı altı. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Şimdi birincide x eksi bir sıfırdan büyük eşitse o zaman x büyük eşit bir diyor. Bakın x büyük eşit bir için şu denklemi çöz diyor. Ben şimdi buradan bu denklemi çözeceğim. Mesela x'i bu tarafa atacağım. altıyı bu tarafa atacağım. Eksi bir, eksi altı eşittir x oldu. Yani x'i kaç buldum? Eksi yedi buldum. Eksi yedi buldum. Eksi yedi benim bir dahil birden büyük değerim ise onu çözüm kümeme dahil ediyorum. Eksi yedi değerim benim birden büyük olmadığı için onu çözüm kümeme almıyorum. X küçük bir. X küçük bir ise bakıyoruz. Şimdi e, hangisini hangi tarafa geçirelim? Şunu bu tarafa geçirelim. Bu biri bu tarafa atalım. Eksi üç x beş. X eşittir eksi beş bölü üç. Bakıyorum şimdi. Eksi beş bölü üç birden küçük mü? Evet. Eksi beş bölü üç birden küçük. O zaman C'ye sadece eksi beş bölü üç diyorum. Şimdi bakın y, eksi yediyi neden almadım? Çünkü diyor ki bir dahil birden büyükler için sağlanıyor. Ve bu bulduğum değer eksi yedi. Eksi yedi bir dahil birden büyüklerin içine girmediği için onu çözüm kümeme dahil etmiyorum. Çözüm kümesini almıyorum. Eksi beş bölü üç birden küçük bir değer olduğu için onu çözüm kümeme dahil ediyorum. Burada da aynı. Bu da, bunu da size ödev olarak verelim. Bir yol gösterelim. iki x eksi üçün mutlak değeri eşittir. X'i karşıya atacaksınız. X artı yedi. Yine aynı durumları düşüneceksiniz. iki x eksi üç büyük eşit sıfır ise ne oluyor? iki x eksi üç olarak çıkıyor. Ve x artı yedi. Buradan bulduğun çözüm kümen acaba bu aralıkta mı? Ona bakacaksınız. Bir de iki x eksi üç negatifse ne oluyor? İşaret değiştirerek çıkıyordu. Eksi iki x artı üç eşittir x artı yedi. Buradan gelecek x'lere bakacağız. Yani buradan bakın şu x büyük eşit üç bölü iki demek. Yani üçü karşıya attın. Her iki tarafı ikiye böldün. bir buçuktan büyük ya da eşit bulabiliyor musun x'i? Şimdi bu x'i bu tarafa attın. iki x eksi x, üçü de bu tarafa geçirdin.
E buradan ne buldun x'i? on buldun. E on zaten üç buçuktan yani üç bölü ikiden büyük olduğu için sonuçta çözüm kümene dahil edersin. Geliyorsun buraya x küçük üç bölü iki ise yani bir buçuktan küçük mü x'imiz bakacağız. Bu x'i bu tarafa attın. Eksi üç x oldu. üçü de bu tarafa geçirdin. dört. Her iki tarafı eksi üçe böldün. Ve x eşittir eksi dört bölü üç oldu. Eksi dört bölü üç bir buçuktan küçük bir değer olduğu için demek ki ikisini de çözüm kümene alabilirsin. Demek ki ç'ye ne yazıyoruz? Eksi dört bölü üç virgül on deriz. Yine kıyamadım, yaptım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.